A primeira parte muito bem conseguida, A entrou muito forte no jogo, dentro daquilo que tínhamos planeado, pressão alta, ganhar segundas bolas, rápidos, competitivos, acho que, talvez das melhores primeiras partes que fizemos. Fizemos um gol, podíamos ter feito mais dois ou três golos, não conseguimos fazer, em alguns momentos não decidimos bem, mas os jogadores, na realidade, é que estão dentro e é que tomam as decisões e tentaram e tentaram fazer bem. A segunda parte. A estratégia mantinha-se, mantemos a mesma pressão alta, procurar chegar ao segundo golo, era muito importante chegar ao segundo golo. Entrámos bem, tivemos uma excelente oportunidade, mas depois, a partir desse, desse momento do jogo, começámos a não ter a mesma capacidade de reação, reação à perda, e pronto. E depois, a futebolista é aconteceu por aconteceu, acabámos por sofrer um golo, um empate, mais um empate, e estamos, estamos todos tristes, naturalmente, e insatisfeitos. ekabiyentava reada jogadores insatisfeitos futebol. Aslında iki bir oynadığımızı söyleyebilirim. Planlarımızı gerçekleştirdik diyebilirim. Önde basan bir takım vardı. İkinci topları alan ve rakibine fırsat vermeyen bir Beşiktaş vardı sahada. Golü de bulduk bildiğiniz gibi. 2-3 olabilirdi ilk yarı. Ama olmadı. Bir şekilde bazı final paslarda da ilk yarı yakaladığımız pozisyonlarda da bazı doğru kararlar alamadık. Ama yine de iki, ilk yarı özelinde gerçekten iyi oynadığımızı söyleyebilirim. Ev arasında aynı stratejiyi devam ettirmemiz gerektiğini konuştuk oyuncularımızla. Aslında ikinci yarıya da bu niyetle başladık ve iyi de başladığımızı söyleyebilirim. İkinci golü bulmamız gerektiğini zaten biliyorduk. İkinci gol için de fırsatlarımız oldu. Değerlendiremedik. Ama belirli bir süreden sonra ikinci yarı reaksiyon kapasitemiz ve oyunda bu önde basma isteklerimizi yapma anlamındaki kapasitemizi yitirdik diyebilirim. Ve bunun sonucunda da golü yedik. İkiyi bulamadık. Yani gol yedikten sonra reaksiyonumuz dediğim gibi düşüktü. Yine bir beraberlik. Evet çok üzgünüz. oyuncular Oyuncularımız çok üzgün. Ben üzgünüm. Hepimiz mutsuzuz. İşte futbolda böyle olabiliyor. estava bem, o Alex entrou aos 65 minutos no momento em que eu achei que na realidade a equipa estava a baixar um pouco o Alex entrou, tem muita qualidade técnica para, para na realidade subir a equipa outra vez era, as instalações que ele levava era voltar a subir a equipa chegarmos e com a qualidade dele com a qualidade técnica dele em termos ofensivos criar dinâmicas de jogo uh, sofremos logo o jogo, passado, o gol passado pouco tempo, passado 4 ou 5 minutos acabamos de sofrer o gol e depois naturalmente uh, tínhamos que procurar as soluções certas é, procurámos acabar jogámos com 4 avançados dois, dois pontas de lança uh, coloquei um lateral esquerdo mais rápido para, para, para poder chegar mais à frente e jogarmos quase contra as defesas e ser o lateral esquerdo a preencher o corredor do lado esquerdo uh, os jogadores tentaram mas já tentaram muito com, com o coração e pouco com a cabeça mas uh, foram tentando uh, agora sempre podíamos, uh, depois do resultado final sempre se, se pode dizer e pensar coisas diferentes, é evidente, mas a equipa estava bem. Quando o Alex entrou foi para refrescar o meio campo e para dar na realidade essa capacidade outra vez de, de chegar bem à frente e de pressionar e, e... Alex 65. dakikada oyuna girdi. Aslında tam o zamanlarda zaten oyundan düştük bence. Yani ben de onu görüp oyunda biraz geri çekildiğimizi, e, savunma hattımızı geride kurguladığımızı görünce Alex'i e oyuna sokup onun teknik kalitesinden ve hücum aksiyonlarındaki kalitesinden yararlanmak için ve aynı zamanda takımı daha çok öne itmesi için Alex tercihini yaptım. <laughs> 5-6 dakika içinde zaten golü yedik Alex yedikten sonra. Takım olarak bu beklentimi takım karşılayamadı öne gitme, <laughs> önde basma anlamında. Ve ardından zaten birbirden sonra oyuncularım çok denediler, çok uğraştılar. Ee, çift forvete döndük biliyorsunuz. E, Umut aldım oyuna çünkü sol tarafı daha hızlı e, kullanabilir. Daha fazla oradan aksiyon yaratabiliriz diye. Denedik e, dediğim gibi oyuncularım denediler. Ama olmadı. Yeterli şansları e, yaratamadık birbirden sonra. Ben o percebo que cantaram como como compreendem não não percebo turco e portanto não não acho mas em relação a isso não tenho comentário a fazer não. Agora, eu acho que. Eu não gosto de falar, já disse aqui algumas vezes, sorte e azar. Um bocadinho o futebol é isto. Agora, os últimos três jogos. Um jogo aqui com a, em casa, falhámos o um pênalti no último minuto. De jogo. A semana passada sofremos um gol no último minuto. Hoje voltámos a fazer. Hoje fizemos um grande jogo. Podíamos estar a acabar a primeira parte a ganhar 2-3-0. E o que é verdade é que não aconteceu. Portanto, temos que reconhecer que os resultados não são bons. Mas também temos que. Eu tenho que. Em relação aos jogadores, tenho que lhes dar uma palavra também, porque eles têm trabalhado. Eles hoje trabalharam muito bem, lutaram muito, procuraram. Jogaram muito bem a primeira parte. Acho que é um pouco injusto, mas é o que eu digo: o futebol é sempre assim. Isto é aqui em todo lado. eu acho que não que Ama bunlar sonuçlar kötü gidince e, olabiliyor. Doğal futbolun içinde var. E, ama şunu da söylemek istiyorum. Ya son 3 maça baktığımız zaman da yani Antalya maçında son dakikada çok şanssız bir penaltıyla beraberlik kaçıyoruz. Geçen hafta e, Başakşehir mücadelesinde son saniyede kornerden golü yiyip yine galibiyeti kaçıyoruz. Bugün belki 3-0 bitireceğimiz bir ilk kere oynuyoruz. Çok iyi. Sonra işler tersine dönüyor. E, yani evet sonuçları iyi değil. E, bu anlamda da bunlar makul e, taraftarın yaptıkları. Bir şey diyemem buna. Hani bir eleştiri bulunamam. E, oyuncuların üzerinde bir şey konuşmak istiyorum. E, bence iyi savaştılar. İyi savaşıyorlar. Denediler. E, her şeyleri verdiler aslında. Ama e, evet bazen olmuyor. Bu mümkün Ben istifayı düşünmüyorum. Ne? Eu vim aqui, já, já expliquei aqui uma vez, portanto, Tenho consciência do trabalho que tenho feito. A equipa, quando eu peguei a equipa, a equipa já tinha problemas. Obviamente que este é uma série de resultados muito mal. Isso estou de acordo e respeito é, claramente isso e, e estou de acordo com isso. Agora eu vim aqui para fazer o meu trabalho e continuo a fazer o meu trabalho. Aslında, geçen hafta, net açıklamıştım proje anlamında buraya gelme sebebimi ben yaptığım işe güveniyorum. E, neler yaptığımı biliyorum. o yüzden herhangi bir istifa düşüncem yok. Oyuncularıma da yani burada ilk geldiğim zamanki problemli bir duruma geldim biliyorsunuz. Aslında geçen haftaki konuştuklarımın benzerlerini düşünebilirsiniz. Ben buraya çalışmaya geldim. İşimi yaptığımı düşünüyorum. Os jogos com competições completamente diferentes. Entendei uma coisa com outra. Eu percebo, já disseste compreendo as ilusões adeptos, mas a taça é a taça, os três jogos fizemos a taça, ganhamos <laughs> os <laughs> três. E eu estou absolutamente convencido, tenho a certeza absoluta que, que vamos ganhar a Sede da Turquia. É uma competição muito diferente. kupayı kazanacağımıza yüzde yüz inanıyorum. E, kupadaki üç maçımızı da kazandık. O farklı bir kul var. Oradaki e, taraftarın böyle düşünmesine de hak veriyorum. Evet böyle düşünmesine bir şey demiyorum. Taraftarım dediğinize anlıyorum onları. Ama e, kupayı kazanacağımızdan yüzde yüz eminim. Sim, mas hoje não foi um mau jogo, foi um mau resultado. Um mau resultado, não. uma coisa é um mau jogo, outra coisa é um mau resultado. Eu já disse que os resultados foram maus. Se ele temos cinco jogos, os resultados foram maus. Não há que puxar a Agora não foi um mau jogo. Antes, pelo contrário, a primeira parte muito boa. A melhor, a melhor primeira parte que fizemos e que, que, que fizemos. E portanto estavam dois jogadores Svensson e muitos jogaram. Jogaram praticamente o, o, o Svensson sempre. o e saiu quando, obviamente, já está, estávamos empatados e eu entendi que devíamos jogar com dois pontos de lança. Porque, obviamente, quando chegasse aos últimos minutos do jogo fica muito o coração a mandar e a boca a cabeça, e portanto temos presença de área, conseguir conquistar as bolas aí e tentar chegar ao resultado. As outros não, o Almorati, como eu já disse, quer a lesão, quer o Ramadão, condicionaram-no um pouco. Ele está a vir ao de cima, está a vir ao de cima. O Joy era uma opção, eu tinha um jogador a mais, e, portanto, é, ou ele ou, ou o Taib, o Taib tem treinado muito bem. Um e, que... do, do ya e <laughs> yeah. uh, sonuçlar kötü. Ben oyunumuzun uh, kötü olduğunu düşünmüyorum. Mesela bugün az önce de söyledim, ilk yarı iki oyunumuz belki de ki, belki de uh, bu sezonki en iyi ilk yarı, yarı, yarılarımızdan biriydi. Uh, genel olarak son 5 maç çok kötü sonuçlar alıyoruz. Bu da bariz evet haklısınız ama Oyun anlamında ben e, bu beş maçta sürekli kötü oynadığımızı, tabii ki kötü e, anlar olmuştur ama kötü zam kötü oynadığımız devreler ya da genel olarak bazı bölümlerinde maçı ama ben kötü oynadığımız düşünmüyorum. Bugün sonu iyi oynadı, Muçi de iyiydi. Çit e, forvete dönmeyi düşündüğüm için taktiksel olarak e, Muçi'yi aldım oyundan bugün. E, bir de zaten o süreçte yaklaşık 70'ten 75'ten sonraki dakikalarda da böyle bir e, baskıda e, ba baskılı bir ortamda. Bazen şunu söyleriz. E, aklınızdan çok kalbiniz çalışıyor ve orada o şekilde bir karar almayı düşündüm. Daha çok çift e, forvetle rakip rakip ceza sahasına yığılmayı diyebilirim. Amusaddin'in e, ritmi biraz düşüktü e, Ramazan boyunca. E, şimdi yeni yeni kendine geliyor. İyi sakatlıklar da geçti zaten biliyorsunuz. E, Joa bir opsiyon oyuncusu. benim Kendi kararım. E, aslında Tayyip'ten bahsedelim. Hüsnü Tayyip e, sakatlığını artık atlatmaya başlıyor. Çok iyi çalışıyor. Çok geleceği olan, bence yani çok iyi bir oyuncu.